Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Call of Duty oynuyoruz. Yarın şey yapacağım. Ya karıştırdım iyice. Yarın sizlerle birlikte PUBG oynayacağım. Bakalım PUBG'ler neler olacak? Bugün neler olacak? Arkadaşımız yorumlarda yazıp duruyor. Başka bir şey yazmadı. Kimin olduğunu fark ettim. Benim kuzenlerimdenmiş. Benim kuzenlerimden olan kim biliyor musunuz? Işıl diye bir kuzenim var. O. Odur, odur, odur yorum atan. Işıl, bu arada video izliyorsan seni buradan tebrik ediyorum. Yorumlara yazdın. Yorumlara yazdığın için yani. Çekim dedim ben de, hiç üzmeyeyim diyedim. Bakalım. Bugün neler dönecek, neler dönecek. 9'da asker sandığımı hemen açayım. Git lan. Ben kademe ne ara atladım ben? Saçmalık. Neler varmış? Hızlı kuvvetler artık 200'e parçacık. Başka da bir şey yok sanırım, aynen. Başka da bir şey yok. Teçhizatta ne var gene? Evet, sandık. <laughs> Açalım bakalım. Karakter çıkarsa iyi olur. Ne çıktı? Kredi çıktı. Başlayalım. İki tur herkese açık oynayalım. Diğer turlarda şey yapalım. Normal oynayalım. Hadi bakalım.
Uğra yanıma uğra. Bir yerde.
Ben AFK oyun indireyim. Arkadaşlar ısınacağım. Ne oynuyorsun? Call of Duty.
Ne oldu ki?
Orada.
Umut da Murat'ı karıştırıyorum. Murat da artık video çekmeye başlayacakmış. Onun da kanalına gidebilirsiniz. Kanalın ismi neydi? Kanalın ismi neydi? Murat. Ha diyorum.
Düşünüyorum, sus.
Ay oyun geri attı. Ay. İnternet çekmiyor. Bak adam ölmedi bu sefer.
Oyun delisi.
Oyun donuyor. Lan. Aa, dur bir dakika lan, ben karıştırdım. Herkes açıktı değil mi? Aynen. <laughs> Karıştırdım lan. Herkes açıktı. Oyun niye donuyor lan? Ne oluyor? Lan. Oyun donuyor ya. Saçmalığa bak ya. Gıcık oldum. Oyun donup duruyor. Kaçırdım. Bak geri geri gene geri atıyor. Abi ne oluyor ya? Bunu geri atıp duruyor bak. Sonra ölüyorum. Kör ol. Lan bir önden bir arkadan. Nereden vuruyorsunuz artık hiçbir fikrim yok. Durdum. Ne dinliyorsun lan? Oyun niye donup duruyor ya? Oyun onu bak geri attı. Lan! Gene ne oluyor ya? Geber Patrick'an. Gün yapacağım. Hiç drone kullanacak bir yerde değil. Çünkü herkese açık.
Gel keseceğim. Gel kesin bir kez. Oyun donup duruyor. Abi sinir oldum ya. Geberdi. <clears throat> Güç kullanacak bir yerde değil mi ya? Ben kazandım. <laughs> Birinci oldum. Ben de diyorum ne oldu? Helikopter öldürmüş. Öldüm mü diyorum. Helikopterimi öldürmüş. Lan. Tüh. Ölüm kamerasını gösterme direkt attı. Açılsın, ben videoyu dondurayım. Evet. Gördüğünüz gibi birinci sıradayım. Çıkalım. That's work. Well done. Yoksa ilerle. Çık. Herkese açık oynamayalım. Nesne ama bunu bileniniz vardır herhalde. Bilmeyeniniz yoktur diye biliyorum. Bakalım ne çıkacak. Ben bu ne? İki kişiye iki kişi. Buralar niye boş? Saçmalık. Açılsın ben geleyim. Evet geldim. Lan dur, ben bunu seçmek istemiyordum lan. Neyse. Oyun beni atıp duruyor. Gıcık oldum iyice. Lan. Ne oluyor aga ya? Taktik yaptım, hadi bakalım. Adam geldi. Ben de çalacağım ıslık. Çalamadım. Adam vurdu, fark etmedi. Buraya vurdu ama.
Hiç alamıyorum ha. Sık. Çöp kutusu git ya. Git. İçimde duruyor pislik. Abi adam bak içimde duruyor ya, git.
Next whistle in 10 seconds.
Bakalım. Ben buraya da tuzak kurdum ya. Klonumdan koydum. Hiç anlamıyorlar. O zaman ben tek kaldığımda size geleceğim veya öldüğümde size geleceğim. Hadi bakalım. Evet, bekledim bayağı bir. Hiç kimse ölmedi abi. Bunlar niye böyledir ya? Bekledim biraz. Geri geldim videoya. Niye bunlar böyle? Hiç bulamıyorlar. Adam gözünün önündeydi. Yerinden kapatalım. Kazandığımızda biz size geleyim. Evet, süre bitiyor. 26, 25, 24, 23, 2, 1, 1, 19, 18, 17, 16, 14, 13. 5 saniye kala çıkacağım. Evet, Türkiye'ye geçiyoruz. Hadi bakalım. Şimdi sıra bize beyiz. Hadi bakalım. Ben bir kişiyi öldürdükten sonra veya bir kişi bir şey bulduğum zaman şey yapalım. Video çünkü bitecek resmen. Biliyorsunuz 15 dakikaya kadar çekeceğim. 11 dakika olmuş. Ben o zaman şu süre bittiğinde gerçi boş ver. Bir kişi öldürdüm ne? Evet, bir kişi öldürdüm. Aa, kutu. Sen de git koçum. Bakalım. Bir dakika, bu burada var mıydı abi? Harita her yerde değişiyor. Bakalım. Bir kişi daha öldürdüm de geleceğim zaten, iki kişi kalmış. Bir kişiyi daha öldürdüm. Son bir kişi. Bakalım. Şuraya bir şey çizeyim. Bundan çizdim.
Hop hop. Nerede bu adam? Oh yes, kazandık. İki turu da kazandık ha. Evet, oyun bitti. Açılsın, ben geleyim. Evet, geldim. Normal bir tur oynayalım. Sonra da videomuzun sonuna yavaştan gelelim. Bakalım. Harita açılsın, ben videoyu donduruyorum. Arkadaşlar ben bir 10 kilo aldığımda geleyim. Çünkü 13 dakika oldu video. Videoyu donduruyorum. 10 kilo aldıktan sonra görüşürüz. 10 kilo aldım ve geldim. Hadi bakalım. Biz oyunu kazandıktan sonra gelsem iyi olur bence. <laughs> Neyse ya da bir kill daha alıp videomuzun sonuna gelelim bence. 3 kill alayım lan hatta. Uy. Evet. Bu videoda bu kadarlık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Abone olmayı,
Umarım <laughs> videoyu beğenmişsinizdir.
Abone olun, like atın.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.
Bakayım az dur.
Sağlıkla evde kal. Bay bay.